Evet arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda sizlere polislik ön sağlık mülakatıyla ilgili sizlerin sormuş olduğu soruları cevaplayacağız arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videolarımızın devamı gelecek. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa yine yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu uzatmadan sorulara geçelim arkadaşlar. Sizler için notlarımı hazırladım ve notlarıma bakarak sorularınızı cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Bu yüzden bizleri takip etmeyi unutmayın. Videoların devamını çekmeye e, gayret göstereceğiz arkadaşlar. E, birinci sorumuz arkadaşlar, sakalı jiletle mi keseceğiz diye arkadaşlarımız sormuş. Evet arkadaşlar, sakalımızı jiletle tıraş olup ön sağlık mülakatına gidiyoruz. Aksi takdirde olumsuz dikkat çekeriz. Bu da bizim hoşumuz, hoşumuza gitmez arkadaşlar. Diğer sorumuz arkadaşlar, ön iki dişimin arasında çürüme var, engel olur mu diye sormuşlar arkadaşlarımız. Arkadaşlar diş çürükleriyle ilgili e, olarak cevabımızı e, şöyle cevaplamış olalım. Öncelikle şunu belirtmek isterim. E, çürük dişlerle alakalı bir durum sağlık yönetmeliğinde yer almamaktadır arkadaşlar. Yer alan hususlar şöyle ki, nefes almayı veya konuşmayı güçlendiren septum deviasyonları ve diğer burun boğaz patolojileri öğrenciliğe engeldir. Ön grup diş eksiklikleri öğrenciliğe engeldir. Ön grup dışındaki beş ve beşten fazla diş eksiklikleri öğrenciliğe engeldir arkadaşlar. Üçüncü büyük azı dişlerinin yokluğu eksiklik olarak değerlendirilemez. Oklüzyonda yani kapanışta ve fonksiyonda olmayan gömülü dişler ile tedavi edilmemiş mevcut diş kökleri eksik diş kabul edilir. Sabit protez ya da dental implant uygulaması ile eksiklikleri giderilmiş olgular sağlam kabul edilir. Dolgu yapılan diş sağlam kabul edilir arkadaşlar. Diş hakkında cevaplarımız bu şekilde arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Renk körlüğü testi uzaktan mı yapıyorlar, yakından mı yapıyorlar diye sormuş arkadaşlarımız. Arkadaşlar komisyon masada oturuyor. Siz komisyonun önünde ayaktasınız ve ellerinde bir tane defter var. Defteri sayfalarını, yapraklarını çevirerek e, rengarenk e, renklerin içerisinde sayılar yazıyor ve siz bunları okuyorsunuz. Kendinizi uzaklığınızı ya da yakınlığınızı ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Diğer sorumuza geçecek olursak, diz kapağımda ya da yüzümde büyük bir ben var ya da doğum lekesi var. Polisliğe engel olur mu diye sormuş arkadaşlarımız. Hemen bunu da aldığımız notlardan cevaplamaya çalışalım arkadaşlar. Doğum lekeniz arkadaşlar, yani beninizle ilgili yönetmelik maddesi şu şekilde. beş metreden bakınca görünen eşkal belirleyici lezyonlar öğrenciliğe engeldir. Arkadaşlar vücuttaki diğer izlerle ilgili olarak maddemizi yine söyleyelim.
beş metreden bakınca görünen eşkal belirleyici lezyonlar öğrenciliğe engeldir. Bunu iyi, iyi bir şekilde belirtelim. Bu madde kapsamında eğer lekeniz, beniniz küçükse ve eşkali belli etmeyecek düzeydeyse polis olmanıza engel değildir. Eğer lekeniz yazlık üniforma giydiğinizde üniformanın altında kalıyorsa yine bu şekilde de polis olmanıza engel durum teşkil etmemektedir arkadaşlar. Bu sorumuza ikinci bir açıdan cevabımız yine şöyle olsun. Yazlık üniforma giyildiğinde vücudun kapalı bölgelerinde kalan veya beş metreden eşkal belirleyici olmayan, fonksiyon kaybına yol açmamış sikatrisler ve yanık sekelleri, venüsler ve cilde ait diğer iyi huylu oluşumlar, kronik bir hastalığa bağlı olmayan fonksiyon kaybına yol açmayan sikatris, keloid ve lekeleri sağlam kabul edilir arkadaşlar. Bunu da üstüne basarak belli belirtelim. Göğsümüzde kıl olması sorun olur mu diye sormuş arkadaşlarımız. Arkadaşlar e, insanı güldürmeyin. Göğüste kıl olması herhangi bir engel teşkil etmez. E, baş parmağımda yara var. Eleme sebebi olur mu diye sormuş arkadaşlarımız. Arkadaşlar yaranın içeriği önemli. Ne derecede? Ne kadar derin? Sağlığına bir zararı var mı? Yok mu? Yani bunun derecesi önemli. Ee, dediğim gibi leke konusundaki verdiğimiz cevapla ilgili karşılaştırabilirsiniz. Diğer sorumuz bacak çaplığı elenme sebebi olur mu diye sormuş arkadaşlarımız. Yönetmelikte bununla ilgili herhangi bir madde bulunmamaktadır. Engel olmayacağı görüşleri güçlü ihtimaldir arkadaşlar. Bunu da bu şekilde cevap verelim. Ancak bu ölçü herkeste farklı ölçülerde olacağından, bacak eğriliği ölçüsü herkeste aynı olmayacağı için, herkeste farklı olacağı için burada görüntü önemlidir arkadaşlar. Görüntü bozuksa eğer, eşkal belirleyici bir durum varsa genel sağlık raporu alırken sıkıntı yaratabilir sizlere arkadaşlar. Evraklarda bir eksiklik olduğunda ne yapmalıyız diye sormuş arkadaşlarımız. Arkadaşlar mümkün olduğu kadar evraklarınızı tam bir şekilde gidin. Eğer oldu ki evrağınız eksik, orada bilgisayar ve yazıcı polisler yardımcı oluyorlar. Eksik evrağınızı oradan çıkarabiliyorsunuz ama hiçbir evrak çıkarmadan da gitmeyin. Yine gülünç durumlara düşmeyin arkadaşlar. Bunu da ifade etmiş olalım.
Ön sağlıkta bütün kontroller üzerimizde sadece şort varken mi yapılıyor diye sormuş arkadaşlarımız. Evet arkadaşlar, ön sağlıkta üzerinizde sadece şort oluyor. Boy ve kilo ölçümünde çoraplarınızı dahi çıkarttırıyorlar arkadaşlar. Bunu da bu şekilde cevaplamış olalım. Ameliyat oldun mesela söylemedin, sorun olur mu diye sormuşlar. Arkadaşlar ameliyat olduysanız söylemez, e, gizlemek gibi bir durum söz konusu olamaz. Ee, ön sağlık formunda bunu belirtin. Eğer siz orada sorarlarsa yine bunu belirtin. Doktorunuz sorarsa yine bunu belirtin arkadaşlar. Ee, daha sonra hem maddi hem, hem manevi zararı çekecek olan sizlersiniz yine. Bundan dolayı eğer böyle bir ameliyat durumunuz varsa, vücudunuzda herhangi bir e, olumsuz durum söz konusuysa bunu belirtin arkadaşlar. Daha sonra yine sizi kendiniz başınız ağrır. Bunu da buradan söylemiş olalım arkadaşlar. Ee, diğer sorumuza hızlı bir şekilde geçelim arkadaşlar. Mülakata girip çıktım ancak bana kimse bir şey söylemedi. Geçtim mi kaldım mı bilmiyorum demiş. Arkadaşlar e, bunu yine genelde bir geçmeme durumu olursa orada komisyon ya da komiser e, geç şundan dolayı kaldığını ya da neden kaldığını biliyor musun gibi sorular yöneltiyorlar size ve bunu size söylüyorlar neden kaldığınızı. Hiçbir şey söylemiyorlarsa eğer geçmişinizdir. Bunu da yine e, şeyde kalmamak için, muallakta kalmamak için arkadaşlar orada sorabilirsiniz. Geçtim mi kaldım mı diye polis memuruna sorabilirsiniz arkadaşlar. Kolumda cam kesiği izi var, engel mi? Videonun başında bunun cevabını verdik aslında arkadaşlar. Yine de bir şeyler söyleyelim. Kesiğin içeriğine ve yapısına bağlı sağlığınıza engel var mı diye komisyon tarafından değerlendirilir. beş metreden eşkal belirleyicisi ise elenme sebebi, ancak beş metreden bakıldığında eşkal belli edici değilse sorun yaşamazsınız arkadaşlar. Ve yazlık üniforma giyildiğinde üniformanın altında kalan kısma, e, kısımsa içeriğine ve yapısına bağlı olarak yine değerlendirme yapılır arkadaşlar. Diğer sorumuz, yanık izi polisliğe engel mi? Aslında birbirine çok benzeyen, hatta aynı sorular arkadaşlar. Vücutta fonksiyon kaybına yol açmadıysa yazlık üniforma giyildiğinde beş metre beş metre uzaklıktan eşkal belli edici değilse yanık veya yara izleri herhangi bir sorun teşkil etmediği belirtilmiştir arkadaşlar.
Not olarak bir şey söyleyelim arkadaşlar. Eğer eleneceğinizi düşündüğünüz bir sorununuz, bir engeliniz varsa bununla ilgili yönetmelikte ne diyor? Ee, yönetmelikle ilgili ve sorununuzla ilgili gerekli cevabı bilin ki eğer gerekiyorsa orada itiraz edebilirsiniz arkadaşlar. Ben gittiğimde arkadaşımızın bir tanesi itiraz ediyordu ve güçlü ihtimal ki haklı çıkacaktı arkadaşlar. Benim düşüncem bu yönde. Çünkü orada komisyon doktoru ya da oradaki komisyondaki herkes yönetmeliği e, inciğinden cinciğine, iğnesinden ipliğine, ayrıntısına kadar bilmeyebilir. Bunu bilemeyiz ama ben oradaki doktorun yönetmelikle ilgili her şeyi bileceğini düşünmüyorum bizzat. Bu yüzden kendinizi siz iyi tanıyın. Gerektiği yerde itiraz edebilin arkadaşlar. Ancak haklı sebeplerle. Bilmediğiniz takdirde zaten itiraz edemezsiniz. Diğer sorumuz arkadaşlar. Ayak serçe parmağında hafif eğrilik var, sorun olur mu demiş arkadaşlarımız. Mevcut haliniz organ ve sistem fonksiyonlarını bozmuyorsa tıbbi tedavi ihtiyacı olmayan olaylar, olgular polislik için elenme sebebi değildir arkadaşlar. Ancak noksan, anomali, e, kronik ve ilerleyici hastalık, hareket kısıtlılığı veya geçirilmiş bir ameliyat olmamak şartıyla arkadaşlar engel teşkil etmeyecektir. Saç tıraşı önemli mi ön sağlıkta diye sormuşlar. Arkadaşlar saç tıraşı e, önemli mi? Evet, tabii ki elbette ki önemli. Çünkü e, saç tıraşı arkadaşlar düşünseniz de bugün ya e, babaanneniz, dedeniz öyle düşünün ya da büyük yaşlı insanları düşünün, yani onların kapasitesinin e, olduğu bir ortama gidiyorsunuz arkadaşlar. Yani uzun saçlı buradan bağlamışsınız falan, yani ne gözle bakılırsınız? Tabii ki de olumsuz gözle bakılırsınız. Dolayısıyla bir seferliğine saç uzun olan arkadaşlarımız kestirsin, kökü sizde yine büyütürsünüz arkadaşlar. Ondan dolayı olumsuz düşüncelere e, şey olmayalım, sebep olmayalım arkadaşlar. Sizin hayatınız önemli bir nokta. Bundan dolayı saçınızı da tıraş etmeniz sizin için faydalı olacaktır arkadaşlar. Bunu da bu şekilde cevaplayalım. Kellik sebebiyle elenme oluyor mu demiş arkadaşlar. E, kellik daha önceleri sanırım engel oluyormuş ancak e, bu mülakatta engel değil arkadaşlar. Sanırım kalkmış. Bununla ilgili kellik engel değil yani. Bunu da söylemiş olalım. Ölçüm aleti not olarak yine bir şey söyleyelim. Ölçüm aleti boyu olduğundan kısa çıkarıyor, çıkarıyormuş arkadaşlar. Bunu daha önceki videomuzda söylemiştik. Yine söyleyelim. Ölçüm aletinin boyu kısa çıkarmak gibi bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Kilonuzu ya fazla ya da eksik çıkarma gibi bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Zaten dijital bir alet ve bozuk e, değil. Bozuk olduğu takdirde ancak öyle bir durumla karşı karşıya kalınır ki o cihazın da bozuk olma durumu zaten yok böyle bir mülakat esnasında arkadaşlar. Diğer notumuzu şu şekilde söyleyelim. Şu hususlar yönetmelikte, şu hususlar yönetmelikte yok. Polisliğe engel teşkil etmiyor arkadaşlar. Bunlar da iki üç madde şekilde söyleyelim. Yazlık üniforma giyildiğinde belli olmayan yara izleri ve dövme e, yönetmelikte engel e, olmuyor arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusuysa yönetmelikle, yönetmelikte engel olmayacağı söyleniyor. Saç dökülmesi yani kellik engel değil arkadaşlar. sıfır on derece omurilik eğriliği engel değil arkadaşlar. Rahim yokluğu engel değil arkadaşlar. Eksi ikiye kadar olan göz bozukluğu polisliğe engel değil arkadaşlar. Bunu da buradan söylemiş olalım. Diğer sorumuza geçelim. Jilet izleri engel mi? Jilet izleri hakkında, e, vücuttaki jilet izleri hakkında polisliğe engel mi diye sormuşlar arkadaşlarımız. Yönetmeliğe göre beş metreden bakıldığında görülebilen eşkal belli edici izler polis öğrenciliğine engel olur arkadaşlar. Uzaktan bakıldığında yüzünde veya kolunda görülebilen jilet izleri, izleri polisliğe engeldir arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şimdi jilet söz konusu olduğunda araya psikolojik durum da giriyor. Bundan dolayı böyle bir şey ortamına düşmeyin sizlerden ricamız. Çünkü e, bir ben ya da bir doğum lekesi değil arkadaşlar. Ya da bir cam kesiği değil ya da bir kazayla gelişen bir durum söz konusu değil. Jilet izi ve bu da dolayısıyla e, psikolojik konulara gidiyor. E, bundan dolayı olumsuz gözle bakılabiliyorsunuz arkadaşlar. Jilet izleri cevabımız da bu şekilde. Diğer sorumuz, göbek göğüs kısmında sivilce izleri var, engel olur mu? Arkadaşlar yine e, söylüyorum, İnsanları güldürmeyin. Böyle bir şey de engel olmaz. Ee, benim gittiğimde arkadaşlar, benim önümdeki arkadaşımız bir kimyasal ürünle yıkanmış. Dolayısıyla bütün vücudu e, böyle kabar kabar olmuştu. Sivilce tarzında kıpkırmızıydı. Yani böyle kirli bir görüntüsü vardı hatta, öyle söyleyeyim. E, komiser ona sordu işte nedir ne değildir falan. Oradaki diğer polis arkadaş şeyde, diğer polis de söyledi. Komiserim işte böyle böyle kimyasalın altında e, gerektiğinden fazla durduğu için cildi tahriş olmuş falan diye söyledi. O arkadaşımız herhangi bir sorun yaşamadı arkadaşlar. E, bunu da, bunu da bu şekilde söyleyelim. Bir not daha ekleyelim. Tıbbi tedavi ihtiyacı olmayan olgular öğrenciliğe kabul edilir arkadaşlar. Bu da önemli bir şey. Tıbbi tedavi ihtiyacı olmayan olgular öğrenciliğe kabul edilir. Hareket kısıtlılığı olmamalıdır ancak arkadaşlar. Mesela doğuştan küçük bir ameliyat olmuştur ya da sonradan olmuştur. Ee, Size engel değilse herhangi bir sorun yaşamazsınız arkadaşlar. Diğer sorumuz, sırtımda ani kilo kaybından dolayı yırtılmalar var. Ee, sanırım bu vücutta ani kilo almaktan ya da kaybetmekten böyle beyaz beyaz dalgalı çizgiler oluşuyor, yırtıklar oluşuyor yani. Sanırım arkadaşımız bundan e, bahsetmiş. Hem üniforma altında kalıyor arkadaşlar, hem de eşkal belli edici değil, hem de sağlığınıza herhangi bir zararı, sıkıntısı yok. Yani olduğunu olmadığını gözünüzde görmediğiniz sürece bilmiyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı yaratmıyor sizde. Ondan dolayı engel teşkil etmeyecektir arkadaşlar. Ee, elektronik, diğer sorumuza geçelim. Elektronik eşya, yani yasaklı eşya malzemeyle içeri alırlar mı diye sormuşlar arkadaşlarımız. Ee, arkadaşlar telefon, kulaklık, ses cihazı vesaire e, gibi yasaklı diyebileceğimiz malzemelerle içeri almıyorlar. Ancak üzerinizde olursa ve yanınızda kimse olmazsa orada polis memurları teslim alıyor ve çıkışta size tekrar veriyorlar arkadaşlar. Bunu da bu şekilde ifade edelim. Düz tabanlık sorun olur mu demişler. Diğer videomuzda söylemiştik. Yine söyleyelim arkadaşlar. Normal düz tabanlık polisliğe engel, ancak esnek düz tabanlılık polisliğe engel teşkil, engel teşkil etmiyor arkadaşlar. Bunu da bu şekilde söylemiş olalım. Ön sağlıkta takım elbise mi giymek gerekiyor diye sormuş arkadaşlarımız. Arkadaşlar ön sağlıkta eşofman da giyebilirsiniz. Takım elbise de giyebilirsiniz. Günlük hayatta giydiğiniz gibi de giyebilirsiniz. İçinizden nasıl geliyorsa o şekilde giyinip gidebilirsiniz arkadaşlar. Hatta mümkünse eşofman giyip gidin. E, çünkü orada üzerinizi değiştiriyorsunuz ve sadece şortla kalıyorsunuz arkadaşlar. Siz belirleyin artık bunu kendinize göre. Diğer sorumuz arkadaşlar, kollara e, ne yazmışız? Kollara yakından mı bakıyorlar yazmışız arkadaşlar. Arkadaşlar diğer videomuzda yine bunu belirtmiştik. E, belirli bir mesafe var. Bu bir buçuk, iki, bir metre gibi bir mesafe var arkadaşlar. E, dikeliyorsunuz, sadece üzerinde şort ve doksan derece kollarınızı açıyorsunuz. O şekilde sizlere bakıyorlar. E, kollara bu şekilde e, bakıyorlar arkadaşlar. Bayanlarda nasıl oluyor diye sormuşlar arkadaşlar, e, vücut incelemesi. Bildiğim kadarıyla arkadaşlar diz kapaklarına kadar bakıyorlar kadınlarda da. Yine ona uygun kıyafetler giyebilirsiniz ya da yanınızda götürebilirsiniz arkadaşlar. Bayanlarına tam olarak e, hakim değilim. Bunu da buradan söylemiş olayım. Diğer sorumuza geçelim. Renk körlüğünde e, Ishihara görüntüleriyle mi renk körlüğü yapıyorlar? Evet arkadaşlar, o Ishihara dediğimiz e, görüntülerle renk körlüğü yapıyorlar. Bunu videonun sonuna koyabilirsek koyarız. Koyamazsak internetten bakın arkadaşlar. Ishihara arkadaşlar yazarsanız çıkar. E, kilo nasıl olmalıdır? Arkadaşlar boy ve kilo endeksi on sekiz ile yirmi yedi arasında olmalıdır arkadaşlar. Bunu da buradan belirtmiş olalım arkadaşlar.
Ee, bugünlük aldığım notlarda soruları ve cevapları bu şekildeydi. Tekrardan arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Videoların devamını çekmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize çok çok başarılar diliyoruz arkadaşlar. Umarım hayalinize, hedefinize kavuşursunuz İnşallah.